Senden özür dilemek istiyorum Burcu.
Yok yok, gerçekten gerek yok yani, şey yapmayayım.
Pardon. Burada sizinle birlikte vakit geçirmek bana iyi geldi. Tuhaf bir şekilde. Son zamanlarda değiştiğimi hissediyorum ben. Yani bunu insanların da anlamasını istiyorum. Sana pek iyi davranmadım biliyorum, farkındayım. Ama eğer senin için mümkün olursa beni anlamaya çalış. Arkadaş olalım demiyorum ama hiç değilse beni düşmanın olarak görme.
Görmüyorum. Yani insan yalnızlıkla sınanınca değişebiliyor. Anlıyorum bunu.
Serkan'la mutlu olmanızı isterim gerçekten.
Serkan sana ne anlattı?
Hiçbir şey. Sadece seni seçtiğini anlamamı sağladı.
Nasıl sağladı?
<laughs> Orası biraz özel.
Lütfen anlat.
Bilmen gereken hiçbir şey yok. Gerçekten. Sadece şunu bil, Serkan seni seviyor. Yani burada ben kaybettim, sen kazandın.
Senden bir kadın olarak rica ediyorum. Hani bir kadından diğerine. Duymaya ihtiyacım var. Lütfen anlat.
Peki eğer bilmek istiyorsan.
Bence yeni yıla kadar bir milyona ulaşırsın zaten.
Nasıl ya?
Bence yeni yıla kadar bir milyona ulaşırsın zaten.
Kız sesi mi o? Erkek erkeğe öyle mi Nejat?
Kahveler.
Ne oldu? Niye müziği durdurdun?
Ee, bir tanem sen herkese resim çizmiştin. Onları getirsene göster hadi.
Duymamam gereken bir şey olduğunda beni bir yere yolluyorsun.
Ne olur aşkım hadi.
Ne oldu anlat.
Yalan söylediler bize Burcu. Ne? Bak gel gel gelin. Bak şimdi. Bak. Şuna dinle bak şimdi.
Bence yeni yıla kadar bir milyona ulaşırsın zaten.
Anam!
Ay bu kadın sesi.
Değil mi? Bak bir daha, bir daha gel, bir daha gel.
<gasps> Resmen kadın sesi.
Ya partisi batsın onun. Emsiz teyze sen en başından beri haklıydın. Beni çantada keklik sandı bu ya.
Ee, burada tecrübe konuşuyor kızım.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen ara Nejat'ı. Hemen ara. Ne var ne yok öğren yani. Aramayacağım.
E, ne yapacaksın? Sineye mi çekeceksin?
Basacağım. O dağ evini onun başına yıkacağım.
Beraber gideceğiz aşkım. Serkan'dan sormam gereken ufak bir hesap var. Benim yok ama ben de geleceğim.
Az kaldı az. Birazdan çökeceğiz tepelerine aşkım.
Ben var ya ben o Serkan'ın kafasını kıracağım. O bana böyle yazdığı kelimelerin hepsini bir bir yutturacağım, yedireceğim ona.
Ben ne yapacağım biliyor musun? O evdeki bütün böyle cam eşyaları alacağım. Böyle teker teker hepsinin kafasında kıracağım onun.
Ee, Sunacığım biraz fazla mı sinirliyiz biz? Biz acaba emin miyiz bu baskından kızlar?
Evet.
Evet.
Tamam ya yani gitmeden bir telefon falan mı etseydik acaba diye ben şey yaptım.
Hayır.
Hayır.
Ay tamam sustum.
Ne yapalım abla? Önceden haber verelim, zaman kazansınlar, dillerimi yok etsinler.
<laughs> Zaten Serkan o zamanı kazansa da o delilleri yok edemez. Çünkü o kadar gerizekalı ki gerçekten yani yapamaz, beceremez onu.
<laughs> Nejat da saf sandı beni, aldı ya beni, evlendik ya biz, saf sandı. Ben çantada keklik değilim ama.
Ya ben, ben iki tane cümleye böyle tav oldum ya. Kim bilir nereden arakladı onları gerizekalı adam.
<laughs> Özür dileyecekmişim, özür. Ben özür dileyecekmişim ya. Ben atmışım tasarımları. Bir de saf saf açıklamaya çalışıyorum kendim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Salaklık bende, alacaktı o tasarımları birer birer yutacaktın hepsini.
Çocuklar gerçekten çok sinirlisiniz ya. Biz vallahi inşallah kazası belası gidelim ya.
Bela benim bundan sonra. Bela benim ya. Gel bela grubu.
Aynen çak aşkım.
Tüh.
Sen de vur şuna.
Ay.
Tamam.
Hı. Ben aa, inanılmaz sinirliyim. Ben hiç böyle bir şey yaşamadım ya.
Peki Enise teyze, o kızıl bela her şeyi tek tek nasıl bildi?
Ay evet, hepsini teker teker sö... <laughs> Bak bak, Nejat arıyor. <laughs> Kontrol edecek bizi. Aklı sıra kontrol edecek ya. Ben seni birazdan kontrol edeceğim. O eve geleceğim ben. Dünya kaç bucak göreceksin sen. Öf! Ben kül yutmam. Saksı değilim, çantada keklik değilim ben.
Çantada keklik değiliz biz.
Çantada keklik değiliz biz. Evet katılıyorum. Bence de öyle. Ama yani aşkım sen bu adamı sevmiyor musun ya? Bu kadar konuşuyorsun. Bak vallahi pişman olma birazdan.
Abla, sen kimin tarafındasın ya? Ha?
Bir dakika bir dakika Saniş. Saniş'cim sen bu adamları mı koruyorsun bize?
Asla böyle bir terbiyesizlik yapmam. Devam et. Yola devam et.
Bela grubu!
Ha, bela grubu tamam.
Ha.
Ay ben sinirlenemiyorum.
Ha.
Niye sinirlenemiyorum ya?
Şuradan mı ya? Bir dakika dur kafam karıştı.
İleriden sağ.
Ha.
Allah Allah. Niye açmıyorsun Suna? Buyurun.
E, Nejat Bey, hani bugün size video çekebilir miyiz demiştim ya, siz de olur demiştiniz.
Evet.
E şimdi çeksek olur mu?
Ee, tamam olur. Ne- nerede çekeceğiz peki?
Ee, şuranın ışığı çok iyi. Orada çekelim mi?
Tamam buyurun.
E, size böyle buyurun.
Ee, biraz yaklaşırsanız.
İyi mi?
Biraz daha yaklaşmanız gerekiyor. Tamam, çok güzel, harika. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kayra gözlüklerin sahibiyle size mükemmel bir video hazırladık.
Saniş! Saniş! Sanişim gelmiş. Duydun beni değil mi? Duydun sessiz çığlığımı.
Şunun şu halinden belli. İçeride kim bilir ne rezillikler dönüyor ya.
Bu bir baskındır Hayri. Çekil.
Ay. Tövbe yarabbi.
Hoş geldin Sanişim, çok şükür. Dualarım kabul oldu.
Hayri ne yapıyorsun? Ay üzerime yığılsaydın ya.
Bir şey oldum seni görünce heyecanlandım. Midem de fena oldu.
Dur kusma, dur. Ben niye midenin fena olduğunu biliyorum senin. Heyecandan falan değil o. Yürü. Gel, gel bir hava alalım, tamam. Sakin ol.
Kadın. Gördün mü bak, kadın.
Burcu!
Burcu! Burcu ya, Burcu, Burcu. Yazıklar olsun sana ya. Hayvan herif.
Sana da yazıklar olsun Rafet.
Bir dakika Suna, açıklayabilirim.
Karın mı?
Yok ya kız kardeşim.
Nejat nerede?
Hanımlar biraz sakin olur musunuz lütfen? Çok yanlış bir <laughs> illüzyon içerisindesiniz.
Serkan bir adım daha atma, yemin ediyorum bütün sinirimi senden çıkartırım.
Suna sana niye böyle oluyor? Niye böyle şeyler yapıyorsun Suna?
Nejat nerede?
Yukarı çıktı.
Sakın peşimden gelmeyin.
Burcu bir dinler misin?
Neyini dinleyeceğim ben senin ya? Yalanlarını mı?
Ya dinlemeyeceksen niye geldin?
Bütün bu rezilliği kendi gözlerimle görmek için geldim. Gördüm ve gidiyorum.
Burcu! Burcu!
Ne oluyor burada?